Merhaba arkadaşlar. Tüm arkadaşlarımızın da merak ettiği bir konu Mahmut Özer'in uzaktan eğitim kararı. Çünkü bazı videoların altında görüyoruz ki işte geçen sene uzaktan eğitim olur dediniz vesaire olmadı. Şu anda da böyle olmaz, uzaktan eğitim olmaz. Zaten bizler de sizlere uzaktan eğitim olacak diye bir şey demiyoruz. Bunu sizlere belirtelim. Hemen Mahmut Özer'in uzaktan eğitim düşüncesi, kararı nedir onu da açıklayacağız. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer 2022-23 senesi için şu açıklamalarda bulundu. Dedi ki biz dedi şu anda uzaktan eğitime geçme gibi bir durum düşünmüyoruz dedi. Yani şu anda uzaktan eğitim evet olmayacak. Yani uzaktan eğitim olacak diye herhangi bir şey diyemeyiz. Ve burada Mahmut Özer dedi ki eğer okullar açıkken herhangi bir kötü bir durum olursa, herhangi bir kötü gelişme olursa o zaman durumu tekrardan değerlendireceğiz dedi Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer. Yani buradaki önemli bir açıklamanın yeri de biz o durumu değerlendireceğiz dedi. Yani örnek veriyorum, okullar açıldıktan 3 ay sonra, 4 ay sonra, 2 ay sonra bilemiyoruz artık herhangi bir ay sonra vaka sayısı ciddi bir artışa geçip durum kötüleşirse o zaman Milli Eğitim Bakanlığı bu durumu tekrardan değerlendirilecek ve bu duruma göre tekrardan yeni kararlar alacak Milli Eğitim Bakanlığı. Şunu belirtelim ki şu an için uzaktan eğitim gündemde değil. Milli Eğitim Bakanı Özer'in de kararı bu şekilde. Şu an için uzaktan eğitim gündeme gelmeyecek. Yani uzaktan eğitimle ilgili başlanmayacak okullara, ama okullarda kötü bir durum yaşanırsa bu durum Milli Eğitim Bakanlığı'nca değerlendirmeye alınacak. Bakan Özer'in kararı bu şekilde. Sizlere de açıklayacaklarımız bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.